Değerli kardeşlerim, şu gördüğünüz tren istasyonu, şu gar, Osmanlı Padişahı, son padişah, Osmanlı Padişahı Abdülhamit Han Hazretleri tarafından yapılan bir tren istasyonudur. Değerli kardeşlerim, ümmeti Muhammed haccını, ümresini kolayca yapabilmek için İstanbul Haydarpaşa'dan başlamak üzere Şam'dan ve böyle buraya kadar Abdülhamit Han Hazretleri tren raylarını döşetmiş. Bu raylar döşettiği esnada İngilizler, Fransızlar hep sabotaj yapmışlar, olay çıkarmışlar. Bu tren istasyonunun devam etmesini engellemek için ellerinden geleni yapmışlar. Ama Allah'ın izniyle, Allah'ın kudreti ve kuvvetiyle, o padişahın halis niyetiyle bu başarıya ulaşmış. Ve değerli kardeşlerim, bakınız burada çok ibretler var, çok örnekler var. Abdülhamit Han Hazretleri bu istasyonu yaptırıp rayları döşetirken peygambere olan saygıdan dolayı, edepten, terbiyeden dolayı, ona bağlılığını ifade etmekten dolayı, bizlere örnek olsun diye bunu yaptığından dolayı dikkatle dinleyelim. 5 kilometre kadar rivayetlerde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin manevi ruhu incinmesin, tren sesinin raylardan çıkardığı sesten incinmesin diye tren raylarına keçe döşetmiştir. Şu sevgiye bakın, şu peygambere bağlılığa bakın, şu edebe bakın. Ne kadar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme bağlılığının ifadesini nasıl göstermiş, ishar etmiş. Evet değerli kardeşlerim, burada büyük bir terbiye abidesidir bunlar. Vicdan abidesidir. Peygambere bağlılığın örneğini teşkil etmektedir. Biz de bunlardan örnek almamız lazım. Efendim, Peygamberi selamlayıp karşıdan çıkarken ayakkabılarını çatır çatır bırakanları görüyoruz. Ama bundan haberleri yok. Peygamberimizin huzurunda ayakkabılarını çatır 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 çıkarken böyle sanki bir şey, bir domino taşı oynuyor gibi çakır çakır ses çıkıyor. Bu gösteriyor ki bu ruhu elde edememişiz. Bu ruhtan, bunların ruhundan istifade edemediğimizi gösteriyor. Ve